Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, birçok soru geliyor. Üretimhanenin kuruluş aşamasında neler yaptın, neler ettin, videoyu bekliyoruz diye. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde tamamını çektikten sonra sırayla bölüm bölüm atacağız arkadaşlar. Ama ben bu süreçte sizlere yine ara ara videolar çekip atıyorum. Yani onlar bizim stok videomuz oldu. Şu anda bu videolar yeni, bilginiz olsun. Dostlar bugün muhabbet kuşlarında Ur kaleminin nasıl kullandığını sizlere göstereceğiz. Bununla ilgili de çok soru geliyor. Bunun da videosunu çekip YouTube'a atalım. İnsanlar oradan faydalansın istedik. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar mail order sistemi ile kredi kartı satışlarımız başlamıştır. Onu da belirteyim. WhatsApp katalog bölümünden tüm ürünlerimizi görüntüleyebilir, sepet oluşturup sipariş verebilirsiniz. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Ur kalemi aslında kuşlara özel bir şey değil. Onu belirtelim. Şimdi burada iki tane farklı bir ürün var. Birisi jel şeklinde, birisi de kalem şeklinde. Kalem dediğimiz bu erkekler bilir, tıraş olurken böyle suratımızda yara olduğunda sürdüğümüz bir ürün var. Kan taşı mı ne diyorlar ona da. Onun gibi arkadaşlar sert bir kaleme benzer, tebeşire benzer bir ürün göstereceğiz. Jel de, bunu da yeni keşfettim arkadaşlar. Bunun da size birazdan nasıl uygulanacağını göstereceğim. Bu ürünler aslında hayvanlarda boynuz kalemi diye geçer. Boynuz köreltme kalemidir. Ama ur kalemi olarak da biz hayvanlarda artık tümör haline gelmiş urlarda bunu kullanarak orayı yakıyoruz. Yaktığımız ur bir hafta 10 gün sonra oradan düşüyor. Bunu daha önce yaptık. TikTok'ta, işte YouTube'da kısa videolarımızda var. Oradan bakabilirsiniz. Kullanıp memnun kalan arkadaşlarımız da yorumlarda belirtirse diğer arkadaşlara öncü olur. Şimdi nasıl kullanılıyor onu hemen sizlere göstereceğim. Hemen kutumuzdan ürünü çıkartalım. Dostlar bu kalem dediğimiz model. Şöyle şuradan bir açalım. Evet. Evet, bu kalem dediğimiz ürün. Bunu kuşa nasıl uyguluyoruz? Bunu kuşa, şimdi kuşu elime almayacağım, yormayacağım. O yüzden şunu bir kuş olarak düşünün ve şurasını da urlu bir bölge olarak düşünün. Hemen gösteriyorum. Dostlar kuşun urlu bölgesini güzelce suya elinizi batırarak şuraya şu şekilde nemlendiriyorsunuz. Yani burayı ıslandırıyorsunuz. Şöyle sürüyorsunuz güzelce kuşun bu bölgesine. Urlu bölgeden bahsediyorum. Urlu bölgenin kenarlarına değdirmeyin. Sadece urlu bölgenin bulunduğu bölgeye, yani böyle aşağı doğru giren kısma kadar değdirebilirsiniz. Bunu suyla temas ettikten sonra çıplak elle dokunmayın. O yüzden eldiven giymenizde büyük bir fayda olacak. Hemen şöyle gösteriyorum. Suyu değdirdikten sonra birinci gün hayvanınızın urlu bölgesinin üstüne şu şekilde bir 10 saniye kadar güzelce bunu sürüyorsunuz. Ve daha sonrasında kenara koyup kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bir gün ara veriyorsunuz. Üçüncü gün yine aynı şekilde bu bölgeyi güzelce ıslatıp nemlendirip şöyle parmağınızı alıp buraya sürüp, yalnız çıplak elle yapmayın. Tekrar ediyorum, eldivenle yapın. Yine aynı şekilde buraya 10 saniye kadar bu bölgesini, hayvanın urlu bölgesini güzelce sürüyorsunuz. Bu sefer biraz daha alt kısma doğru, yani diyelim ki şu urun üstten şöyle alt kısımlarına doğru da biraz daha sürebilirsiniz. Üçüncü gün. Beşinci gün arkadaşlar yine aynı şekilde buraya nemlendirme işlemi yapıyorsunuz ve şöyle dibine doğru, daha böyle alt urun başladığı, vücuda temas ettiği yere doğru sürüyorsunuz. 5 gün sonunda oranın zaten birinci günden itibaren oranın kuruyacağını, kararmaya başlayacağını göreceksiniz. Ve arkadaşlar en son orası kendi kendine kopacak, düşecek. Bir hafta 10 gün sonra düşmüyorsa siz şöyle bir yardım ederek şöyle hayvandan oradan güzel şu şekilde oradan yavaş yavaş bir yara gibi düşünün. O yaranın kabuğunu alıyormuş gibi oradan sıyırabilirsiniz ve sonrasında mutlaka ve mutlaka vazelin sürüyorsunuz arkadaşlar. Elimize sürdüğümüz vazelini kullanıyorsunuz. Jelde de sistem yine aynı, bunun aynısının, yani 1, 3 ve 5. gün olarak arkadaşlar bunu da bir açıyorsunuz, kulak çöpü alıp, kulak çöpü şu an bulamadığım için hemen farklı bir şeyle göstereceğim. Bunu da şöyle kulak çöpü gibi düşünün, tamam mı? Bu kulağın ucunda pamuk oluyor ya, öyle bir çöpten bahsediyoruz. Bundan şöyle bir mercimek tanesi kadar değdiriyorsunuz. Sonra urlu bölgeye, yine bundaki sistem neyse az önce anlattığım, baştan anlatmayalım. Aynı Buraya 10 saniye boyunca o kulak çöpüyle sürüyorsunuz. Kesinlikle elinize çıplak şekilde temas ettirmiyorsunuz. Yani bu ürünleri böyle elinize değmek, işte ıslandı değdi falan yakar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sonra ben mesuliyet kabul etmem yani, onu söyleyeyim baştan. Evde denemeyin diyelim. Toplayalım orayı. İşte arkadaşlar bu şekilde kullanıyorsunuz ve hayvanlarınızı urdan bu şekilde kurtarmış oluyorsunuz. Gelelim ur neden oluyor? Hemen onu da sizlere şöyle anlatayım artık kuşlarımızı gezerken. Arkadaşlar show jumbo muhabbet kuşlarında ur oluşumunun sebebi hayvanlarımızın genetiğiyle oynadığımız için tüy yapılarının daha kalın ve tüpçüklerinin, yani tüy diplerinin, saç gibi düşünün arkadaşlar. Kimi insanlar daha sık saçlı ve kalın saçlıdır telleri. Kimisininki de seyrektir. Bunun gibi düşünün. Sık ve daha fazla saçı olan ya veya tüyü olan insanlarda kıl dönmesi olayı daha fazla oluyor. Bu birinci sebebi, yani bu fiziksel sebebi. İkinci sebebi de arkadaşlar protein patlaması dediğimiz, yani tüy diplerine aşırı protein yüklemesinden kaynaklı hayvanlarda ur oluşumu olabilir. Ur dediğimiz olay tüyün gözenekten, yani derinin altından çıkamayıp içeriye doğru kıvrılması ve orada bir kist yapması, bir yağ bezesine benzer orada bir kist oluşur, tümör dediğimiz olay oluşur ve hayvanları rahatsız eder. Fakat bu rahatsızlık hayvanlarda üremeye, işte onun neşesini bozacak bir olaya sebep olmaz. Hayvan güzelce ürer. Yalnız bizim gözümüzü bozar, hayvanın da yaşam standartını bozar. Karşıdan karşıya uçamaz. Sonrasında bu uygulamayı yaptık. Yani biz ur kalemini yaptık. Uru oradan düşürdük. Buradan tekrar tevekler çıkar mı? Arkadaşlar çıkmaz demiyorum ama çıkar da demiyorum. Nasip kısmet. Bizim uyguladığımız hayvanda kanat teveklerinin bir iki tanesi çıktı ama en büyük, en baştaki tevekler çıkmadı. Onu da belirtmiş olayım. Dostlar, bizler sizlere kendi tecrübemizden yola çıkarak bilgiler aktarıyoruz. Bunu daha iyi yöntemlerle yapanlar vardır. Saygı duyarım. Eğer yapıyorlarsa da YouTube'da video çekip paylaşırlarsa biz de o bilgileri yine gördüğümüzde sizlerle paylaşırız inşallah.
Tekrar ediyorum. Ürünlerimizle alakalı detaylı bilgiler WhatsApp katalog bölümünde var. Ürün sipariş vermek istiyorsanız WhatsApp'tan sepet oluşturup sipariş verebilirsiniz. EFT havale yöntemiyle ve kredi kartı mail order sistemiyle alışveriş yapabilirsiniz dostlar. Böylece videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şuradaki nem nozülümüz de maşallah 10 numara üflüyor. Güzel bir ürün. Bunun da satışını yapacağız. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.